Arkadaşlar merhaba. Az önce Sego'yu inceledik. Şimdi de yine bilançosu açıklanmış olan hisselerden bazılarını inceleyelim. Hatta bir tanesi inceleyelim. Videomuz çok da uzun olmasın. Görmüş olduğunuz gibi otomotiv sektöründen iki tane hissemiz açıklanmış. Burada Türk Traktör var. Türk Traktör'ü inceleyelim çünkü Türk Traktör'ü daha önce de videolu şekilde analiz etmiştim. Yaklaşık on iki Mayıs civarlarında bu şirketimizi yeniden bir incelemiş olalım. Şu şekilde bir ana sayfamıza gelelim ve direkt kopyalayalım Türk Traktör'ü. Görmüş olduğunuz gibi tüm bilgiler hemen karşımıza çıkıyor ve e, zaten burada şirketin nedenli bir potansiyelin olduğunu görmüş oluyoruz. Ama bize bu yeter mi? Tabii ki yetmez. Şirketi daha detaylı bir şekilde inceleyelim. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi Türk Traktör enflasyon muhasebesiyle birlikte e, öz kaynağını daha da artırmış durumda. Geçen sene dokuz milyar T L'lik bir öz kaynağı varken bu öz kaynak miktarı on beş milyar T L yükselmiş. Aynı şekilde net kârdaki artışında e, sevindirici olduğu söylenebilir. E, burada çok ciddi manada bir net kar olmasa da buradaki e, görünümü korumuş olması bile bizler için yeterli. E, bu da yaklaşık üç milyar T L'lik bir net kar görünmekte. Brüt kar altı milyar T L, FAVÖK'te yine güzel bir şekilde artış var. beş milyar T L yükselmiş. E, net faaliyet karı ise dört nokta üç milyar T L. Satışlara baktığımız zaman geçen yılki satış miktarıyla hemen hemen aynı yirmi altı nokta yedi milyar iken bu yıl yirmi altı milyar T L'lik e, çok minimum bir düşüş var. E, ancak bu e, çok da kötü yorumlanacak bir seviye değil. Şirketin yatırımlarına baktığımız zaman burada duran varlıklarını geçen yıla oranla ne dedik? altı nokta beş milyardan yedi nokta beş milyara, yani bir milyar T L'lik yükseliş var. Segyo analizimizde anlattığım gibi ortada görmüş olduğunuz şu üç çeyrek ve diğer iki bin yirmi iki yılına ait üç çeyreklik bilanço enflasyon muhasebesine tabi olmadığı için bu şekilde düşük çıkmakta. Dolayısıyla biz burada ne yapacağız? Artık çeyreklik değil de yıllık olarak şirketleri inceleyeceğiz. Esasına bakılırsa bu hatalı bir davranış bana kalırsa. Çünkü yani burada iki bin yirmi iki yılına ait enflasyon düzeltmesi yapılırken e, aradaki e, işte üç aylık, altı aylık, dokuz aylık bilanço dönemlerine de yapılmalıydı ki insanlar net bir şekilde olan biteni görebilsin. Ama burada artık çeyreklik bakmak çok mantıksız olur. Neden? Bakın mesela burada çeyreklik bazda e, öz kaynakları yüzde doksan sekiz artmış görünürken esasına bakılırsa burada sadece yüzde altmış altılık bir artış görünmekte. Burada çeyreklik bakarsak biz ne oluruz? Yanılmış oluruz. Şimdi dönem varlıklarına baktığımız zaman on dokuz milyardan yirmi beş milyar T L yükselmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplam aktiflerde otuz iki milyar T L seviyesine ulaşmış. Bu güzel. E, işletme faaliyetleri nakit akışı bizim için önemli bir kriter dedik. Bakın burada güzel bir artış var. E, zaten Türk Traktör gerçekten son zamanlarda ve ondan önceki yılda güzel bir ivmelenme yakalamıştı. Yine bunları teknik grafikte inceleyeceğiz. Yatırım harcamalarına baktığımız zaman da bir nokta bir milyar T L'ye ulaşan bir yatırım harcaması görüyoruz. Ee, Geçen yılki yatırım harcamalarına şirket burada devam ediyor. Geçen yıl iki nokta iki milyar T L'lik bir yatırım harcaması olmuştu. Bu senede bir nokta bir milyar T L, geçen yılın yarısı kadar bir yatırım harcaması, harcaması olmuş.
Şirketin dikkat çeken noktalarından bir tanesi de neydi? Öz kaynak e, karlılığındaki e, seviyenin yüksek olması. İşte burada mesela baktığımız zaman yeşil çizgimiz bizim e, R O E'miz, yani öz kaynak karlılığımız. Burada yüzde yüz yetmiş yedilere kadar çıkan bir seviye vardı. E, yıl yıl tabii ki bu düştü. E, neden düştü? Öz kaynak arttığı için öz kaynak karlılığı da düşüyor. Ancak bunun halen kabul edilebilir bir seviye. Bakın yüzde altmış, enflasyonumuz da zaten neydi? yüzde altmış dört seviyeleri. E, enflasyona yakın ve enflasyon üzerinde bir öz kaynak karlılığı bizler için gayet güzel bir rakam, öyle değil mi? Şimdi brüt kâra baktığımız zaman yüzde yirmi dörtlerde son çeyreğe göre buradaki karlılıklar düşmüş görünüyor. Bunun da nedeni enflasyon düzeltmesi tabii ki. Ancak şirketin net borcunun olmaması gayet güzel. Burada çok güzel bir grafik bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi altı milyar şirketin kasasında para var. Bu da ilerleyen zamanlarda şirketin temettü dağıtmasına sebep olabilir. Ya da bunu yatırım faaliyetlerinde kullanabilir. Ya da ne diyebiliriz, işletme sermayesini kullanabilir. En azından şirketin borcunun olmaması gayet hoş. On is miktarını burada incelemeye çok da gerek yok. Burada çünkü çok ciddi bir artış söz konusu değil. yüzde yirmilik bir artış var. iki nokta üç milyar kabul edilebilir bir seviye. Nakitler. Burada bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ödenmiş sermaye. Şurada bir bedelli olmuş ya da bedel sermaye. Artık tam bu grafikten bunu çıkartamayız. elli üç milyar, elli üç milyondan yüz milyon seviyesine yükselmiş. Temettü ödemeleri. Görmüş olduğunuz gibi e, temettü ödemesi var şirketin. Bu alanda güzel. Ar-Ge harcamalarına baktığımız zaman da dört yüz altmış dört milyon T L'lik yine bir Ar-Ge harcamasını görüyoruz Türk Traktör için. Gerçekten e, Türk Traktör için güzel rakamlar bunlar. Bir de şöyle bir şey vardı. E, devletin çıkarmış olduğu bir yasa ile e, yerli e, araçlarda e, yüzde elliye varan kredi faiz oranları e, yüzde yirmi beşe kadar düşürüldü diyebiliyorum. E, bu da en çok Türk Traktör gibi yerli firmaları etkileyecektir. Şimdi büyüme rakamlarını az önce bahsettik. Yine bahsedelim. Buradaki çeyreklik e, verileri çok dikkate almamak lazım. Yıllık bazda baktığımız zamansa net faaliyet karı olsun, dönem net karı olsun, duran varlıklar olsun, yurt içi satışlar, yurt dışı satışları olsun. Görmüş olduğunuz gibi yedi milyardan on üç milyar T L'ye yükselmiş. E, bu da güzel. E, FAVÖK miktarı olsun. Türk Traktör gerçekten e, gücüne güç katarak büyümeye devam ediyor. Öte yandan burada yine şirketin yapısını görebiliyoruz. Sadece finansal kaldıraçında negatiflik bir durum var ama e, bu da şirketin kasının, şirketin kasasındaki paradan da anlayabileceğimiz üzere çok da takılacağımız bir nokta değil.
Sektörel verileri incelemeye çok gerek yok. Ana sayfaya geçelim hızlıca. Şimdi aktif büyümeye baktığımız zaman çeyreklikte görmüş olduğunuz gibi muazzam diyor ama biz burayı ne dedik? Kayda almayacağız çünkü çeyreklik verilerde hata var şu an. Enflasyon muhasebesi yaşanmadığı için. Onun haricinde yıllık verilere baktığımız zaman pozitif pozitif gayet güzel. Şirket katılım endeksine dahil değilmiş. Bakın bu önemli bir nokta. Katılım hassasiyeti olanlar e, bu şirketi almaları çok uygun olmaz. Onun haricinde bedelsiz potansiyeli yüzde on beş binlerde, burada yüzde binlik bir seviye bizim için kriterdi. Zaten açıklaması hemen yan tarafta var. Ee, onun haricinde şirkette bazı adi değerleme yöntemlerine göre ve bizim ana formülümüze göre ucuz kaldığını görebiliyoruz. Şimdi bir de teknik analize geçelim dilerseniz. Bu şirketin videosunu daha önce çekmiştik. Analizini videolu bir şekilde yapmıştık arkadaşlar. Ne zamandı? Yaklaşık on iki Mayıs tarihlerindeydi. Ee, şu seviyelerde. O günden bugüne şirket bakınız yüzde iki yüz elli beşleri gördü. Ee, şu anda ikinci analizini yapıyoruz. Ee, yüzde yüz doksan üçlerde. Ee, zaten herhangi bir kırılım gelmeden de bunu daha önceki paylaşımlarımda belirtmiştim. Bakın burada bir düşen eğrisi mevcuttu. Ee, ve onay çalışmasından sonra tekrardan yükselişe devam etti. Ee, burada bilançodan sonra gaplı bir açılış gelmiş. Bu gap kapanır arkadaşlar. Gap'tan sonra tekrar yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum Türk Traktör için. Çünkü şirketin şöyle incelediğimizde, hatta bunu haftalığa alalım. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık iki bin on dokuzdan bu yana yükselen bir trendi mevcut. Ee, şurada da görmüş olduğunuz gibi haftalık grafikte zirve noktası, zirve noktası, burada çok güzel bir onay aşaması var. Tekrardan artık burada bir çanak yapıp bu çanağı da katlayacaktır diye düşünmekteyim. En fazla ne olur? Zamandan kaybeder. Ama bizim de zamanımız bol. Şöyle de bir yapı gerçekleşip belki de bir fincan kulpada dönebilir. Buradaki mor çizgi önemli. Kırılımı önemli. Mor çizgi kırıldıktan sonra bunun hedefine doğru daha da yüksek veriler elde edeceğini, daha da yüksek fiyatlara geleceğini düşünebiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Türk Traktör analizimiz buraya kadardı. Hepinize bol kazançlar. Burada anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece öngörü ya da hayal ürünü diyebiliriz.